Özcan'ı burada, C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın ve beraberindeki heyet karşıladı. Genel merkez önündeki miting otobüsünden kendisini karşılayan kalabalığa hitaben bir konuşma gerçekleştiren Özcan, Kılıçdaroğlu'nun kaybedilen seçimin ardından istifa etmemesini eleştirdi. Kılıçdaroğlu'nun on üç yıldır genel başkan olduğunu ifade eden Özcan, genel başkana on üç yıl boyunca şans verdik. on üç yıl boyunca on bir genel, yerel seçim, referandum kaybetti, yeter artık, yeter, diye konuştu. Kılıçdaroğlu'na yönelik sert eleştirilerde bulunan Özcan, burada konuşma yaptığı otobüsün üzerinden aşağı sandalye attı. Yanında getirdiği koltuğu C H P Genel Merkezi önüne fırlatan Özcan, artık millet muhalefetten bile umudunu kesmiş durumda. O yüzden bu koltuk meraklısı Bay Kemal'i göndermenin zamanı geldi. Sen madem bu kadar çok koltuk seviyorsun. Bak koltuk sevdalısı Kemal Kılıçdaroğlu, ben sana koltuk getirdim. Şimdi in o koltuktan, al bu koltuğu, git evinde otur, torunlarını sev, dedi.
Tanju Özcan Kılıçdaroğlu'nun yeni sağ kolunu yerden yere vurdu. Eren Erdem Trollbaşı İlkokul iki Terk Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, düzenlediği basın toplantısında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi için ayın yirmisinden önce partiden atın talimatını verdiğini açıkladı.